Peki kolesterollü insanlar nasıl olurlar? Yani kötü kolesterolü yüksek olan insanların ne gibi yan etkileri vardır?
Halsiz.
Tansiyonla, damar sertliğiyle beraberinde kendini gösterebilecek olan tansiyon hastalığı, çok çabuk yorulma, kalp kasında görülen miyokardiyodistrofi dediğimiz kalp kasının zayıflaması, enerjinin düşmesi, yaşam kalitesinin azalması, yemeklerden sonra çokça hissettiğiniz o uyku hali, o sersemlik, o tembellik hali kendini çok çok gösterir.
Uyku hali. Sinirlilik biraz değil mi? Biraz asabiyet.
Evet, asabiyet dolayısıyla da olur.
Yani kilonuz 70 kilo olduğu halde kendinizi 120 kilo taşıyor gibi hissetmek.
Kesinlikle öyledir.
Evet.
Evet.
Benim yok şeyim, kolesterolüm. Aksine doktor dedi ki sporcu gibi, ben gene öyle hissediyorum. Bunun sebebi ne?
Ama bunun farklı sebepleri de var.
Vay başka.
Bunu sadece bir kolesterole bağlamak mümkün değil.
Vallahi.
Yani tiroidli hastalarda bu çok çok yaygın görülüyor.
Mevsim geçişinden herhalde biraz.
Mesela safra kesesi ile ilgili problem yaşayan insanlarda, evet, safra kesesindeki enzimlerin birçoğu yeni bilim, yani birçok yeni araştırmalar tarafından tespit edildi ki kolesterolün eritilmesinde etkili olan enzimler safra kesesinde salgılanıyor.
Hani ayırt etmek lazım diye sordum.
Ve ilk zaten az önceki bahsettiğim
Zaten kol dediğin safradır, ester de yağ demektir yani.
evet, 1950 yıllarda görülen ilk tespit edilen yağın tespit edilmesi safra kesesinde olmuştur ve safra kesesinin yağla kolesterole çok çok ciddi bir ilgisi var. Tabii bu ilk araştırma şeyden dolayı yapıldı.
Demek ki safra kesesi
Safra kesesinde bulunan taşların cinsini incelerken bu olay gelişti ve kolesterol denilen bu şey ortaya çıktı.
ortaya çıktı.
Buna çok çok dikkat etmek lazım. Safra kesesinin kolesterole ciddi bir ilgisi var.
Anladım hocam. Mesaj alındı. Safra kesesine bir baktıracağız demek. Evet, mikrofon bir de verir misin?
Bir de kesip atmanın bir manası olmadığını da öğrenmeleri lazım.
Konuşmuştuk.
Evet.
Döne döne konuştuk bunu, biliyorlar artık.